Sibel. Evet. Evet, işçiler tarlada çalışıyor. Yani çalışıyoruz hep birlikte. Şöyle küçük bir kameramı açtım. Sizlere de. Bakalım. Gelmiyor.
Abi yukarıdan şuraya alırsan bir daha çıkmak zorunda kalmazsın buraya.
Şu elmalar çok güzel ya. Elmaları çekeceğim.
Köydeki kalorifer değil. Ya herkes yaptırdı ya. Hayır şey be normal odunlu kalorifer oluyor ya.
Şunların güzelliğine. Şunların güzelliğine bakar mısınız?
Şey ederim. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Daha iyi ödevlerinizi orada bitiririz. Hadi görüşürüz. Evden dışarı sakın hiç elleme bak. Bol bol ders çalışacaksın. Baban seni ders çalıştır. Sosyalden test çöz, tamam mı? Tekrarlama yaptıktan sonra biraz sosyalden hiç bayağıdır test çözülmüyor. Boşuna almadım o kitabı sana. Dünyanın parasını verdim ben ona. Tamam. 4.30'da başla. Tamam oğlum, ben seni yatana kadar test çözersin. Hiç sıkıntı yok. Hadi bay bay. Ben seni bu akşam yatana kadar nasıl test çözdürüyorum iyi izle. Hı.
Geldin. Misafirimiz var. Pis deme, içeri girecek şimdi. Kapat kapıyı.
Geleceğim.
Giy ayakkabını. Köydeki evdeyiz. Aa, acıkmış bu meva. Bugün ceviz canım istemişti. Şöyle küçük bir fidan var evimizin önünde. Onun da şöyle cevizleri vardı. Şöyle. Kıralım bakalım olmuş mu? Bir tane de burada var da şunları bir kıralım, olmuş mu? Kedici. Kedici Meva Asel.
Şuna bakın.
Ne yapıyor? Isırmasın. Yabancı kedi ama bu bizim kedimiz değil, ısırabilir seni.
Bu. Bahçeye girmiş.
Bence ısırabilir.
Bu bizim kedimiz.
Şöyle size bahçemi de göstereyim. Bahçem toparlanacak, ayarlanacak. Burada çöpleri doldurdum. Böyle çöpler doldurulacak. Aa, cam bezim buraya düşmüş. Allah. Elim de acıdı ya. Minik kabaklarımız büyüyememiş. Artık büyümüyorlar. Bu şeftaliyi de bu sene dikmiştim. Bakın nasıl büyümüş.
Şöyle şurada bir tanecik kabak var. Aa, burada da varmış ama bu da büyüyemeden ölmüş susuzluktan. Sulayamadım ben bunları. Buralarda yok herhalde. Buralarda kabak falan yok. Bir tanecik şurada var. Bakın sadece bu büyümüş. Kabak tohumu ekmiştim buraya bahçeme, köydeki eve. Sadece bu büyümüş. Bu da inşallah. İşte bahçemizin meyveleri. <laughs> Bunlar. Bir tanecik kabağım var. Başka da yok. Şöyle çamaşırlarımı yıkadım, astım. Şöyle oradan gelenleri. Başka kabak yok. Vardı minik minik ama onlar hepsi kurumuş herhalde. Susuz susuz kalmış. Burada da geçenlerde mangal yapmıştık. Şu eski sobamız. Onu da buraya kurup şöyle bir yerlere üzerinde yemek yapayım diyorum ama işte bahçe düzenlemesini yapamadık. Bakın tazecik yapraklarım. Buradan böyle bir asma vardı eskiden burada. Biz onu yıkmıştık. Kartlaşmış diye ağacını yıkmıştık. Tekrar filiz atmış.
Gel.
Böyle güzel güzel yapraklar vermiş. Geçenlerde sarma sarmıştım. Yine büyümüş. Yaprak olmuş. Ne yaptın?
Gel.
Meva Asel bu elma çöpünü.
Gelin kameralar.
Keşke elma çöpünü buraya atmasaydın.
Kameralar. Şuna bakın. Bak şuna bakın.
Kedicik. Bak bir tane de aşağıda var.
Hani.
Bunun yavruları vardı, iki tane akşam hani ekmek vermiştik ya seninle.
Nerede?
O yavrular yok işte, nerede ben de bilmiyorum. Acıkınca geliyorlar. Şunları kıralım bakalım içi var mı ne var.
Kameralar.
Çok merak ettim. Çünkü cevizler olmuş artık, köyde topluyorlar. Bak şimdi. Baban yiyordu her sene bunları. Bu sene ben. Aa, hiç hiç güzel değilmiş.
Hani bakayım. Hani?
Aa, bu sene hiç güzel değilmiş bunlar. Susuzluktan mı acaba? Bak aç bakalım şunun içini Meva.
Susuz. Tamam getir.
Dur elin kararacak. Bu ceviz kara yapıyor ellerini. Bir dakika. Bunun içi çok güzel olur normalde ama bu sene pek güzel olmamış herhalde şeyden. Susuz kalmış herhalde. Dün akşam sulamıştım ama şöyle küçük bir ceviz ağacımız var.
Bu Anne. Hadi bana su doldur.
Anneciğim.
Lütfen lütfen.
Sulağı kesilmiş yine. Dolduramam şu an. Çok yoruldum. Hadi gel biz yemek yapacağız daha.
Doldurursun anne.
Elmadan geldim.
Anne
Bak bezi bıraktım gene burada.
Ne yapsın?
Yemek yapacağız. Hadi gel. Emrah arkada geliyor mu?
Evet.
Feridun bizi ziyarete gelmiş. Yağmur da başladı. Bugün gitmedik işe. Çünkü bugün yağışlı gösteriyordu. Feridun senin cevizlerin iki tanesini ben yedim.
Sebep?
Sana da bir tane bıraktım orada.
Sebep?
Ama içleri pek güzel değil bu sene. Baksana üstten kurumaya başlamış.
Evet.
Susuzluktan da suladım ben onu.
Bu çok büyümüş oğlum.
Üstten baksana bir kadar. Kuruyor.
Niye öyle olmuş acaba?
Susuz kalmış herhalde dedim ben.
Hayır canım, susuzlukla hiç alakası yok.
Niye öyle?
Baksana uçağızı birden kurumuş.
Yani bana da değişik geldi. Güzel güzel yağmur yağıyor. Şimdi biz kahvaltı yapacağız. Kahvaltı edelim.
Erkekler olmuş be yanlışlıkla.
Ama benim ağzım yapmadı.
Evet, yapmıyor bizim lazım.
Çayı demledim.
Yavrum yumurta bitecek. Hadi çay koyalım. Çay koyalım. Hadi meva çayım oldu.
Yağmur yoğun bir şekilde yağıyordu. Vay, iyi ki gitmemişiz. Bugün ıslanacakmışız da.
Sen öyle bir şey biliyorsun ki. Ben de akşamdan baktım %70, %80 gösteriyor.
Vallahi. Dün sabah işte ağacın tepesine çıktık. Yağmur bir başladı, indik. Bayağı bir bekledik. Oo, bayağı yağıyor. Meva sesini kısar mısın? Memoş, kıs sesini. Kıs sesini onun. Çabuk kahve yaptık babanla, biz kahve içeceğiz.
Cevizler de sık burada topla.
Oldu. Gel de sen sil.
Dur dükkanı kapatmış lan bizim önümüzü.
Ceviz bizim cevizde var mı ki bu sene? Hiç bakmadık. Her gün gidiyorum oraya ama hiç aklıma gelmiyor cevize bakmak.
Bakarsın bir ara.
He?
Bakarsın bir ara.
Bugün giden birazdan incir toplamaya da bakarım. Niye muzlusunu aldın bu halleyin Feridun? Direkt kakaolusunu alsana.
Yokmuş oğlum.
Muzlu muzlu koktu ya.
Ben
Zaten ben de sabah halleyi al diyecektim sana ama demedim.
İşte bak halle aldım. Terdalan bakkaldan aldım ama çerezde bak öner bayım. Kalejende satılık çerezde.
Ha, o çerezlerden güzel duruyor. Şu tarafa oturmayacağım mı?
Bu tarafta elbiseler için gelen mi?
Çiçeği şuraya koyuver madem çiçeği aldı. Ben oraya getireyim şeyi.
Anne.
Muzlu almış, kokuyor muz muz.
Aa, ben bunu severim.
Sevmiyorum ben muzlu. Kocamla kahvaltı ettik. O bizi görmeye gelmiş. Bizi özlemiş. Bizi mi özledin Feridun?
Evet.
<laughs> Gelirken de bize bir şeyler almış. <clears throat> Yağmur açıldı. Yağmur sonrası mis gibi. Hiç.
Evet.
Bahçeye geldik. Motorla geldik. İncir toplamaya. Hadi şunları topla bakalım. Bak şurada var iki tane.
Bunlar gidiyor neyse ne.
Bak şu üstteki iyi.
Olmamış bunlar yavrum.
Üsttekini bak, şu üstteki çok olmuş.
Olmamış diyorsun.
Üsttekini elle bir.
Anne.
Nasıl?
Olmamış.
Yok mu?
10 numara.
Olmaz mı be sen de? Al kızım ye.
10 numara.
Aa, kestaneler büyümüş lan dakikada.
5. 10 numara.
Sen bir şey beğenmezsin o ayrı.
Bak.
Bu budaklar çekmeyecek.
Anne bak kurt var.
Bakayım.
İçinde.
Aa evet bu kurtlumuş. Güzel değil.
Baba.
Ne bak bu toplayıp satamayacak bunları.
Vallahi şimdi yağmurdan şey olacak. Yo cuma günü götürecekmiş annem yine.
Yağmur bozar bunu.
Ay maşallah simsiyah tepesi. Hey, Feridun şu büyüğü görüyor musun bak.
O büyüğü görmüyor musun? Sen bunu bak, budak çakıl gibi böyle bak.
Hey. Vay annem toplayamayacak bunları.
Ne bak.
Abo çürümüş hep.
Bunlar açılmış, durmuş hepsi.
Ay yağmuru yiyince. Al kızım bu güzel al.
Abo.
Bu güzel.
Vallahi billahi.
Ye ye ben alırım.
Anne.
Neyse biz biraz toplayalım.
Bak bakalım.
Şöyle dağın üstü dumanlı. Bugün yağışlı, sabahtan yağdı. Ay Feridun, şu aşağıdaki incire bakar mısın? Simsiyah üstü.
Bakmana gerek yok, şöyle oğlum.
He, ne güzel.
Bunları topla buradan çok.
Ay canım istiyordu kaç gündür.
Baba. Baba.
10 milyar, 10 milyar para çıkar. Oo, süper güzelmiş.
Burada var mı?
İşte toplayıp satsan çıkar da.
Allah.
Hadi bakalım biz biraz incir toplayalım. Sonra videomuzu birleştirmek için yukarıdaki eve çıkacağım. Bugün dinleniyoruz. Bakın incir çok ama hep ne olmuş tepede? Göstereyim size, böyle bozulmuş. Sinekler girmiş, bozulmuş böyle. Ama bu güzelmiş. Bozuk değilmiş. Neyse bakalım. Bak şunun tepesine bakın. Yakından göstereyim. Annem bunları toplayıp satıyor hep. Simsiyah.
Anne bak. Ben de geliyor.
Şöyle göstereyim.
Toing. Toing. Anne arkana bak.
Baktım. Tamam, yiyebilirsin.
Ben buradayım.
Aşağıda da elma bahçesi bizim şu alt tarafta. Elmalık, cevizlik, kirazlık. Ne ararsan var. Havuz da dolmuş bak. Feridun ineceksin şimdi aşağı. Havuz da dolmuş su.
Baba düşeceksin.
Neyse bakalım. Yağmur geliyor arkadaşlar yine. Biz inciri topladık. Vallahi yağmur yağınca da bu incirler komple bozuluyor yani. Biz inciri topladık. Bakın böyle ağzı açılınca, mesela bu ağzı açıldı. Bu bugün toplanır ama yarına öbür güne kadar bozuluyor. O yüzden şunu da alayım. Şunu da alayım. Ama bu bozulmuş bak. Sinek girmiş içine.
Anne. Şuraya yatalım mı?
Annem de cuma günü götürecekmiş bunları herhalde ama cumaya kadar da
Şuraya yere yatalım mı?
ne yatması kız?
Yere yere.
<laughs> Geçen gün yattık ama o gün hava güzeldi. Dur. Bak baban bize karpuz topluyor.
Olur.
Bir de şurada bizim bir ceviz var, onda var mı diye.
Kalkın.
Biberli anca
Hiç bakmak aklıma gelmiyor. Her gün buraya geliyorum. İyi var yine kendimize kadar yetecek.
Zaman zaman zaman.
Şu ceviz ağacı bizim, onu toplayacağız. Çınar ağacının güzelliği Feridun. Neydi ya? Davulgu mu? Ne bu ağacın adı ya? Çalı çalı. Çalı ağacının güzelliğini görüyor musunuz?
Nasıl geldi?
Bekler tamam mı?
Kavun karpuz topluyoruz. Şu küçük karpuzu da alalım, mevaya keselim ben. Ne oldu?
Bibere bak, şunu tohumluk mu bırakalım?
Hayır, büyük büyük varsa onun tohumluk bırak.
Anne.
Meva. Düşürürsün gene. Büyük varsa tohumluk bırak. Bak annem marul ekmiş, basmayın şunları.
Baksana şuna.
Bitmeye başlamış iki kulak.
Bu tarafa geç.
Bekle anneni. Heh.
Bu tarafa geç.
Onu tohumluk bırakmış ya. Yuh. Bu ne? Aa.
Hı?
Ay telefon düşüyordu. Şu biberin <laughs> büyüklüğüne bakın. Maşallah. Ay çok güzel bunlar, tazecik.
Topladım.
Eve de götür de birkaç tane pişirirsin. Evde yoktu galiba biber. Vardı. Onları yedin mi? Az bir şey vardı.
Ha bir iki sabah yedim.
Kızart bunları Feridun. Kızartmıyor musun sen?
Hı.
Sen de bir şey yemiyorsun arkadaş.
Oo.
Bak bunlara mesela kopmuş düşmüş. Bunları turşu yapmak lazım.
Tamam ben de bak gene düşürdüm gene kıracaksın.
Heh gene düşürdün hadi.
Gene düşürdüm gene kıracaksın gene.
Börülceler de var yine.
Kırılmadı ama düşüreceksin kıracaksın.
Bir tanecik de kırmızı biber alacağım.
Hani poşetin var mı?
İncir poşetim var, başka yok.
He?
İncir poşetim var, başka yok. Bu evde bir de poşet kıtlığı var. <laughs> Poşet getirseydin ya gelirken.
Dur motordan Motordan getireyim ya.
İncir poşetini getirsin. Ya ta motora gitme işte.
İncir poşetine karpuz mu koyacağım? Şuna bak. Cabılları cıbılları bu.
Hadi hadi çabuk hadi. Bu da bir şey beğendim. Şunu da alacağım. Bunları yemiyor annemler. Bakın çatlamış, çürütüp atıyorlar. Te şuraya çürütmüş atmışlar. Ben gene hiçbir şey ziyan etmem. Bu börülceler de dökmüş bakın. Bak. Bir pişirim var üzerinde. Giderken toplarım. Annem toplayıp salata yapsa onları yapmıyor. Ziyan ediyor. Birkaç tane de domates alalım. Halamın kızı aradı şimdi, kahve içmeye çağırdı beni. Biz bugün işe gitmedik hava yağmurlu diye. Sabah bizi aradılar, iş yok bugün dediler. Dün sabah da ıslandık. Tam ağacın tepesine çıktık. Yağmur bir bastırdı. Hadi otobüse koştuk. Dedik boşu boşuna gelmişiz falan dedik ama sonradan açıldı, yine akşamı ettik. Sonra bugün işte sabah aradı, saat 6.30 gibi uyanıyorum ben normalde. 6'yı 20 geçeye falan kuruyorum. O zaman şey aradı. İşte <sighs> işe götüren kadın aradı. Dedi diğer arkadaşlarına da haber ver bugün dedi. İş yok dedi.
Yani yağmurlu dedi. Artık şey yapmadık yani. Tamam dedim ben de gitmedik. Feridun poşeti getir de domates birkaç alıvereyim.
Bir sürü şey alma ya. Hangi birini götüreceğim ben?
Ya buradaki eve de bırakacağım domates be ya. Şeye koymak için. Koy onları alta. Öyle bakalım. Çok fazla almayacağım. Birkaç tane alacağım. Aslında bugün acılı sos yapsaydım olacaktı. Bugün müsaitim ama hiç canım istemedi. Bir de Feridun geldi ya bugün. Neyse Çan'daki eve gidince acılı sos yapma, kahvaltılık sos yapayım diyorum da öyle. Yağmur başladı.
Başla. Ben çekim yaptım.
Hemen çürüyorlar şöyle.
Hadi yavrum getir gel.
Getiremeyeceğim. Gel hadi gel.
Gitme kızım gitme çamura bekle.
Meva bekle.
Terlikle gelmişsin bekle.
İzinli günümüzde bugün de köyde kahve keyfi. Sizlerle de paylaşalım şöyle. Çiğ köfte partisi.